Annemden bir mesaj geldi. Ta ki özür dileyene kadar şükran yemeğine, bayram yemeğine gelmen yasak seni ahmak. Ne arama ne bir açıklama. Sadece ekranımda yanıp sönen zalim bir cümle. Ben de gülümsedim. Cüzdanımı tatil masraflarına kapattım ve kendi planlarımı yaptım. 3 gün sonra onlar bensiz hindi kesip bayram neşesi yaşarken benim ödemeyi kestiğim faturalar kapılarına dayandı. Telefonum 87 cevapsız çağrı ile aydınlandı ve bu sadece bir başlangıçtı. Size her şeyi anlatmadan önce bir beğeniye basıp nerede izlediğinizi belirten bir yorum bırakın. Hiç kendi ailenizin içinde bir yabancı muamelesi gördünüz mü? İnsanlar aileden bahsettiğinde akıllarına sıcaklık, kahkaha, ne olursa olsun geri dönebileceğiniz bir liman gelir. Benim ailem farklıydı. Dışarıdan bakıldığında iyi görünüyorduk. Uyumlu kıyafetlerle çekilmiş tatil fotoğrafları, masa etrafında zoraki gülümsemeler. Babam et keserken annem servis kaşığını tacıymış gibi tutuyordu. Ama o gülümsemelerin altında görmezden gelemediğim bir akım vardı. Kayırmacılık, manipülasyon ve en ufak bir saygı kırıntısı istediğimde çöken o sessizlik. Benim adım Melis Koyuncu. 27 yaşındayım. Ailenin sessiz üyesiyim. Kimse fark etmese bile faturaları dengeleyen ve evin ışıklarını açık tutan kişi zengin ya da gösterişli değildim ama ailemde kimsede olmayan bir şeye sahiptim. Disiplin. Biriken bir faturayı elektrik şirketi hattı kesmeyi düşünmeden yok edebilirdim. Geçen sene babam ameliyat olduğunda sigorta masrafın sadece bir kısmını karşıladı. Ben devreye girdim. Kalanını ödedim. Bundan sonra sanki bir düğmeye basıldı. Aniden bir kız çocuğu değil bir emniyet ağı olmuştum. Aile telefon paketi bende, internet bende, geçici bir kredi kartı paylaşımı bende. Ay be ay, üzerime daha çok yüklendiler ve ben de evet demeye devam ettim çünkü sevginin bu olduğunu sanıyordum. Bu arada ailemizin parlayan yıldızı kuzenim Emre'nin hikayesi hep farklıydı. O altın çocuktu. Asla yanlış yapmayacak olandı. O her yeni satış bonusundan ya da bir başka akşam dışarı çıkışından böbürlendiğinde faturayı ödemeyi yine unuttukları elektrik borcunu sessizce kapatan bendim o. İnternette mükemmel akşam yemeklerini paylaştığında ben de ailemin itiraf etmek istemediği market alışverişlerini karşılıyordum. Annem Emre'nin başarısıyla kendi başarısıymış gibi övünürken ben sadece bütçe polisiydim. İşleri karmaşıklaştıran kişiydim. Değişeceğine inandığım anlar oldu. Annem tepsi tepsi börek yaptığında kokusu bütün evi sarardı. Ya da babam televizyon karşısında maç sesi alçak bir uğultuyla gelirken uyuyakaldığında şömine üzerindeki eski aile fotoğrafına bakardım. Ben diş teliyle Emre kaygısızca sırıtıyor ve belki bir gün aynı masada otururuz. Ben de şakanın hedefi olmadan diye düşünürdüm ama içten içe daha iyisini biliyordum. Kayırmacılık bir kaza değildi, bir düzendi. Emre'nin paraya ihtiyacı olduğunda benden sağlamam beklenirdi.
Ben sesimi her yükselttiğimde ise sakin ol, abartma denirdi. Benim rolüm buydu. Görülmeyen, duyulmayan ve her zaman bedeli ödeyen. Annemin beni bayram yemeğinden men eden mesajı da durup dururken gelmedi. Yıllardır inşa ettikleri tabutun son çivisiydi. İlk çatlak aile mesaj grubunda göründü. Güya bayram yemeği katılımcı listesiydi. Adlar benim fonladığım bir partinin davetli listesi gibi ekranda aşağı kayıyordu ve benimki yoktu. Ekrana baktım, adımın görünmesini bekledim. Sonunda yazdım. Beni unuttunuz mu? Birkaç saniye geçti, sonra Emre cevapladı. Kısıtlı yer, usulüne uygun davranırsan Kurban Bayramı'nı dene. Söylediği şey yüzünden değil, kimsenin itiraz etmemesi yüzünden midem kasıldı. Annem düzeltmedi. Babam tek kelime etmedi. Teyzeler, amcalar sessizlikleri onayımmış gibi sessiz kaldılar. Annemi aradım. Telefonun hoparlöründen tabak sesleri ve kahkahalar döküldü. Sanki parti bensiz başlamıştı bile. Emre'nin terfi yemeğini mahvettiğin için özür dileyene kadar davetli değilsin dedi. Sanki bir kural kitabını okuyormuş gibi. Mahvetmekle kiranı ödünç alırken satış çeklerinden övünmesini sormamı mı kastediyorsun diye lafı geri vurdum. Arka planda amca Rıfat'ın sesi alaycı bir şekilde araya girdi. Yine başladı bizim bütçe polisi. Herkes güldü ben hariç. Göğsüme bir sıcaklık yayıldı. Drama istiyorsanız o zaman otomatik ödemedeki banka kartımı kullanmayı bırakın dedim. Kararlı ama keskin bir sesle hat bir anlığına sessizleşti. Sanki blöf yaptığımı düşündüler. Ardından telefon kapandı. 10 dakika sonra teyze Sema mesaj attı. Bunu paraya dökme, aile her şeyden önemlidir. Sonra da beni etiketlemeden uzun bir masa ve mum ışıkları olan bir şükran fotoğrafı paylaştı. Bayram sabahı sosyal medya akışım en iyi aile başlıklı börek ve et tabaklarıyla doluydu. Telefonum tekrar titredi. Annemden bir mesaj. Sana da bir tabak ayırdık, kapıdan alırsın. Sanki kızı değil, bir kuryeydim. Daha sonra oradan arabayla geçtim, folyo kaplı tabak kapının önünde duruyordu. Komşunun kedisi köşesini kokladı. Onu bilerek orada bıraktım. Cuma sabahı günü normalleştirmeye çalıştım, simit almak için fırına gittim. Teyze Sema tesadüfen oradaydı. Beni bir problemmişim gibi yönetmeye çalışarak öne doğru el salladı. Kasadaki kıza, başarı konusunda hassastır bu kısa kesin sohbeti, dedi. Kızın gülümsemesi silindi. Arkamdaki kadın mırıldandı. Aman Allah'ım. Aniden tüm dükkan daha soğuk geldi. Simidimi almadan çıktım. Isıtıcı camdaki buğuyu temizleyene kadar arabamda oturdum öğleden sonra. Emre hiçbir şey olmamış gibi aradı. Kız arkadaşımın hediyesi için bana 6.000 Türk lirası avans at. Cuma günü havale yaparım, dedi. Sonra ekledi. Ve sadece özür dileyip zorluk çıkarmayı bırakırsan hepimiz daha iyi hissederiz. Cevap vermedim sessizliği. Bilirsin aile birbirine bakar diye doldurdu. Ama arabamda otururken durumu olduğu gibi gördüm.
Aile birbirine bakmıyordu, ben onlara bakıyordum. Ve ben ne kadar verirsem o kadar görünmez oluyordum. İşte o an bunun bir yanlış anlaşılma olmadığını, bir plan olduğunu anladım. Cumartesi gününe gelindiğinde içimdeki gürültü bir karara dönüşmüştü. Okumadığım mesajlarla vızıldayan telefonumla mutfak masasına oturdum ve notlar uygulamasını açtım satır satır. Her şeyi yazmaya başladım. Tarihler, miktarlar, nedenler. Babamın kamyonetinin lastikleri, ameliyat sonrası ilaçları, kimsenin yönetmek istemediği aile telefon paketi, sürekli ödenen internet faturası, market alışverişleri, muayene ücretleri, bankalar kapanmadan yapılan sürpriz havaleler. Aylar süren işlemlere göz atarken göğsüm sızladı. Hiçbiri bir kerelik değildi. Yemin etseler bile her sadece gelecek aya kadar kalıcı hale gelmişti. Her acil durum benim sorumluluğum olmuştu. Benim evetim üzerlerinde yürüdükleri zemin haline gelmişti. En üste bir satır yazdım. Bilmedikleri şey beni kurtarmak üzere. Ertesi sabah işten mentorum Gül'le sakin bir kafede buluştum. Ahşap sandalyeler gıcırdadı, güneş ışığı masayı çizgili olarak kesiyordu ona, basılmış makbuzlar ve ekran görüntüleriyle dolu ucuz bir klasörü uzattım. Sayfa sayfa çevirdi. Yüzü sakin kaldı. Ta ki toplamlara ulaşana kadar. Sonra yavaşça nefes aldı. "Sen bir kız çocuğu değil bir emniyet ağı olmuşsun," dedi yumuşakça, "ağı kesme zamanı. Bana yol göster," dedim. O da gösterdi. Adım adım, otomatik ödemeyi nasıl iptal edeceğimi, hesapları nasıl devredeceğimi, yasal olarak kendimi nasıl koruyacağımı gösterdi. Hiçbiri dramatik değildi. Hepsi temiz ve basitti. Kararımı verdiğimde eve giderken bankacılık uygulamasına girdim ve bir nehrin karşıya geçiş taşları gibi kontrol listesinde ilerledim. Ev kredisi otomatik ödemesini iptal et. Elektrik şirketinden kartımı kaldır. Telefon hattını sadece kendi adıma ön ödemeli bir hesaba taşı. Bana ait olmayan faturalar ait oldukları yere geri kaydı. Pazar akşamı Emre bir hikaye paylaştı. Yemek artıklarıyla dolu masası ve başlık: "Gerçek bağlılık parayla olmaz." Yorumlar el çırpma emojileriyle doluydu. Onu sessize aldım. Ekranım yıllardır ilk kez sessizleşti. Pazartesi öğleden sonra yapı marketteydim. Yan koridorda amca Rıfat'ın sesini duydum. "Hizaya getirdik şimdi onu. Yola gelecektir." Yürümeye devam ettim. Ampulleri aldım. Makbuzu cebime küçük bir söz gibi sıkıştırdım. O akşam annem sakin başlayan ve soğuklaşan bir sesli mesaj bıraktı. "Özür dilemeyeceğine göre yılbaşını da atla. Ve o borç çizelgelerinle bizi utandırma." İki kez dinledim, sildim, sessiz dairemde oturdum ve onların sessizliğinin artık beni korkutmadığını fark ettim. 2 gün sonra çılgın bir arama geldi. Annemin sesi telefonda çatladı. "Ev kredisi ödemesi geçmedi," dedi. Sanki dünya eğilmiş gibi. O an içimde bir şey çöktü. Dibe düşen bir taş gibi uğrayacağım dedim ona. Ve klasörü de getireceğim. İçeri girdiğimde mutfak eski kahve kokuyordu. Panjurlar yarı açıktı, ışıklar masanın üzerine bıçaklar gibi düşüyordu. Annem sıkıca katlanmış, bembeyaz parmak eklemleriyle oturuyordu.
Babam günlerdir uyumamış gibi ağzının etrafı solgun bir sandalyeye oturdu, klasörü aramızdaki masaya bıraktım. Ucuz plastik kapağı binlerce yemek yediğimiz ahşap masada yersiz görünüyordu. Bu özel, dedim. Koridora bakarak, seyirci yok. Babam alnını ovuşturdu. Emre'nin yardım ettiğini sanıyorduk, diye fısıldadı. Sesi neredeyse özür diler gibiydi. Klasörü ona doğru ittim. Sayfaları onlara bakacak şekilde çevirdim. Size öyle söyledi çünkü ödemeyi yapan bendim, dedim. İşte havaleler. Her biri benim hesabımdan doğrudan kredi şirketinize. Annemin elleri sayfaları çevirirken titredi. Market fişleri. Elektrik su faturaları, reçete masrafları, telefon paketi, internet, kredi kartı ödemeleri. 3 yıllık satırlar, 3 yıllık ben özür dileyene kadar beni bayramdan men ettiniz, dedim sessizce. Ben de siz bensiz keyif aldığınız tatilin finansmanını kestim ve utandığınız kısımlarımı finanse etmeyi bıraktım. Ön kapı açıldı ve Emre mekana sahipmiş gibi içeri süzüldü. Klasörü görünce dondu. Sırıtışı kayboldu. Gerçekten bunu mu yapıyorsun? Diye sordu. Sesi keskindi. Sanki benim seçimim bir saldırıymış gibi klasörden şeffaf bir zarf çıkardım ve masanın üzerinden kaydırdım. Emre'nin mesajları sarı renkle vurgulanmıştı. Tarihler, "Cuma günü havale yaparım" sözleri, haftalara, aylara dönüşen ve asla geri gelmeyen para hızla taradı. Çenesi kasıldı. Ağzından tek kelime çıkmadı. Buna ihanet diyebilirsiniz, dedim. Sesim kararlıydı. Ama bu bir sınırdır. Annemin dudakları aralandı ama ses çıkmadı. Babam son sayfadaki toplamlara baktı, gözleri nemlendi. Bilmiyorduk, dedi yine, sanki tekrar etmek doğru yapacakmış gibi. Bilmek istemediniz, diye düzelttim. Emre'nin başarı hikayeniz gibi davranmak, benim de sadece zor biri olduğumu farz etmek daha kolaydı. Emre patladı. Onları böylece, onları bırakamazsın. Yorgun bir şekilde hafifçe güldüm. Onları yetişkinler olarak bırakıyorum ki sen de öylesin. Ağzı açıldı, kapandı. Önce o baktı, geri bir şey istemiyorum diye ekledim, klasöre bir kez parmağımla dokunarak. Sadece bittim. Bundan sonra faturalarınızı kendiniz hallediyorsunuz. Hangi hesapları arayacağınız, otomatik ödemeyi nasıl kuracağınız hakkında notlar bıraktım. Ben sizin bankanız değilim. Sessizlik üzerimize çöktü, buzdolabı uğuldadı. Dışarıdan bir araba geçti. Sonunda babamın sesi sessizliği bozdu. Yılbaşı ne olacak? Sesi ince ve kırılgandı. Gözlerinin içine baktım. Nasıl hissedeceğime bakacağım. Ve bu aileyle kendime izin verdiğimden daha içten bir şekilde bunu kastettim. Klasörü kolumun altına sıkıştırdım ve dışarı yürüdüm. Öğleden sonra parlak, çirkin ve temizdi. Arabama attığım her adım arkamda kapanan bir kapı gibiydi. Eve sürerken kırmızı ışıkta durdum. İçime bir korku hücum etti. Ya beni tamamen keserlerse? Ya kimse bir daha aramazsa? Yeşil ok yandı ve döndüm.
Ve o dönüşte yıllardır onların sessizliğinden korkarak yaşadığımı fark ettim. Belki de sessizlik tam olarak ihtiyacım olan şeydi. Hafta sonuna doğru aile sohbet grubu faturaları kim yeniden düzenlemeye yardım edebilir gibi beceriksiz mesajlarla, ardından bir dizi emoji ve gönüllü olmamasıyla doldu. Biri Emre yazdı ve o tek bir göz devirme emojisiyle cevapladı. Sonra sohbet öldü. Teyze Sema sosyal medyada tevazu hakkında bir alıntı paylaştı ve yıllardır ilk kez kimse beni altına etiketlemedi. Emre'nin hafta sonu paylaşımları küçüldü. Artık süslü akşam yemekleri yoktu. Sadece loş lambalar altında oynanan kutu oyunları vardı. Annem hiçbir şey olmamış gibi bir tepsi yemeği tarifi gönderdi. Cevap vermedim. 2 gün sonra başka bir mesaj. Ne kadar çok şey yaptığını fark etmemiştim. Bir yolunu buluruz. 2 kez okudum. Telefonu bıraktım geceleri. Sessiz mutfağımda çay yaptım. Kendi bütçemi dengeledim. Sayılar sadece bana ait olduklarında basit görünüyordu. Yine de sesleri bazen yankılanıyordu babamın, yılbaşı ne olacak, Emre'nin onları öylece bırakamazsın. Ama sonra klasörü, kapıdaki bayram tabağını, annemin sanki kızı değilmişim gibi mesajına yazdığı ahmak kelimesini hatırladım. Ve yankılar soldu. Bir akşam telefon titredi. Emre'den, bilmiyordum, özür dilerim. Bir sokak lambasının altında durup 2 kez okudum. Cevap vermedim henüz. Çünkü bu tek bir özürle ilgili değildi. Param ortaya çıkana kadar yıllarca görünmez olmakla ilgiliydi. Hafta sonuna doğru aile sohbet grubu faturaları kim yeniden düzenlemeye yardım edebilir gibi beceriksiz mesajlarla, ardından bir dizi emoji ve gönüllü olmamasıyla doldu. Biri Emre yazdı ve o tek bir göz devirme emojisiyle cevapladı. Sonra sohbet öldü. Teyze Sema sosyal medyada tevazu hakkında bir alıntı paylaştı ve yıllardır ilk kez kimse beni altına etiketlemedi. Emre'nin hafta sonu paylaşımları küçüldü. Artık süslü akşam yemekleri yoktu. Sadece loş lambalar altında oynanan kutu oyunları vardı. Annem hiçbir şey olmamış gibi bir tepsi yemeği tarifi gönderdi. Cevap vermedim. 2 gün sonra başka bir mesaj. Ne kadar çok şey yaptığını fark etmemiştim. Bir yolunu buluruz. 2 kez okudum. Telefonu bıraktım geceleri. Sessiz mutfağımda çay yaptım. Kendi bütçemi dengeledim. Sayılar sadece bana ait olduklarında basit görünüyordu. Yine de sesleri bazen yankılanıyordu babamın yılbaşı ne olacak, Emre'nin onları öylece bırakamazsın. Ama sonra klasörü, kapıdaki bayram tabağını, annemin sanki kızı değilmişim gibi mesajına yazdığı ahmak kelimesini hatırladım. Ve yankılar soldu. Bir akşam telefon titredi. Emre'den, bilmiyordum, özür dilerim. Bir sokak lambasının altında durup 2 kez okudum. Cevap vermedim henüz. Çünkü bu tek bir özürle ilgili değildi. Param ortaya çıkana kadar yıllarca görünmez olmakla ilgiliydi. Bir hafta sonra fırında aynı kasiyer yukarı baktı ve bu kez gülümsedi. Ne alırsınız diye sordu. Krem peynirli, kızarmış bir simit dedim. Tıpkı sıradan bir günde kahvaltı siparişi veren herkes gibi.
Dışarı çıktım, sıcak simitten ısırdım ve uzun zamandır ilk kez bana hiçbir şey borçlu olmayan basit bir şey gibi tadı vardı. Ve gerçek hesaplaşma buydu. Ne mutfak masasında, ne klasörde ama yürüyüp gidebileceğim ve hala bütün kalabileceğim sessiz kanıtta. Sonraki haftalar tuhaf hissettirdi. Sanki hep gürültülü olan bir odaya girip nihayet sessiz bulmak gibi. İlk kez maaşım benimdi. Kiramı, sigortamı ödedim, buzdolabımı doldurdum ve hala nefes alacak kadar param kaldı. Onların isteklerinin yokluğu yeni bir hava türü gibiydi. Babam bir öğleden sonra aradı. Sesi duyduğum en yumuşak sesti. "Otomatik ödemeyi kurduk," dedi. Sonra durakladı. "Seni cüzdan gibi hissettirdiğim için özür dilerim." Kelimeler çiğdi, tecrübesizdi. Her şeyi düzeltmediler ama önemliydiler. Annem daha küçük yollarla denedi. Beni şartsız akşam yemeğine davet etti. Tatil yok, zorunluluk yok. Sadece mutfak masasında makarna. Açıkça özür dilemedi ama buna gerek de yoktu. Kapıdaki sarılma normalden bir saniye daha uzun sürdü ve o sessizlik kelimelerden daha fazlasını söyledi. Emre sessiz kaldı. Belki de onun sessizliği bana verdiği en dürüst şeydi. Klasörü rafımda tutuyorum. Bir tehdit olarak değil, bir hatırlatıcı olarak. Nelerden sağ çıktığımın ve bunun yerine neyi seçtiğimin bir anısı, gelecek bayramın neye benzeyeceğini bilmiyorum. Belki masada olacağım, belki bir seyahate çıkıp kağıt bardaktan salep içerim. Bildiğim şey, koltuğumu sessizlikle ya da parayla satın almayacağım. Bir kez olsun, onların sessizliği beni incitmedi. Beni özgürleştirdi. Aile, masadaki yerinizi korumak için ne kadar ödediğinizle ölçülmez, gerçek sevgi, sessizlik ya da fedakarlık talep etmez. Sınırları can yaksa bile saygıyla karşılar. Yıllarımı değerimin makbuzlara ve otomatik ödemelere bağlı olduğunu düşünerek geçirdim. Ama gerçek daha basit. Ben onların bankası değilim, ben onların kızıyım. Ve buna neyin dahil olduğuna karar verecek olan da benim. Bu hikaye size de yakın geldiyse yorumlarda belirtin. Siz de ailenizle bir sınır çizmek zorunda kaldınız mı? Sizin sesiniz burada önemli.